Ekrem Karakaya'nın silahlı saldırı sonucu öldürülmesini, vatandaşlarımızın sağlığı için mücadele veren hekim kardeşimizin alçakça katledilmesini lanetliyoruz ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar nereye girsem? Aa, Kayra'da şey varmış, oyunu varmış. La bu nasıl bir oyundur? Bilmiyorum ki.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Twitter hesabı üzerinden başsağlığı diledi.
Kayra acaba bana pet verir mi? Çünkü pet veren değil yani.
Koca, adli makamların olayla ilgili araştırmalarını sürdürdüğünü dile getirdi.
Ee, öyle hayvan mayvan öyle bir şey işte. Ne? Ve şöyle kapatalım. Bunu şuraya da
Gün raporunu hızlıca ekranlara getirelim. Dün akşam saatlerinde acı haber gelmişti.
şunu hadi şuraya koyalım mobizeni.
Hakkari'de intikal sırasında meydana gelen trafik kazasında askerimiz piyade er Yusuf Güler şehit düşmüştü.
Tamam. Oyun oynayabiliriz.
Şehit askerimiz memleketi Şanlıurfa'da son yolculuğuna uğurlandı.
Lan bu nasıl?
E, terörle mücadele diyeceğiz. Hem yurt içi hem de yurt dışında hız kesmeksizin devam ediyor.
Oha, Pet Simulator'a çok benziyor.
Bugün Van'da gerçekleştirilen operasyonda üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. O teröristlerden ikisinin ise turuncu listede arananlar kategorisinde olduğu ve yaklaşık bir milyon ödülle arandığı ortaya çıktı.
Çünkü Pet Simulator aynısı.
Açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Örgütün sözde sorumlularından biri daha, ikisi daha etkisiz hale getirildi.
Kayra nerede? Oha, pet veriliyor mu?
E, demir çelik sektörünü ilgilendiren önemli bir gelişmeydi.
Ya.
Demir çelik sektöründe paravan şirketler aracılığıyla devleti yaklaşık yirmi beş milyar lira dolandıran bir çeteye yönelik operasyon düzenlenmiş ve çok sayıda isim gözaltına alınmıştı. Demir Yumruk operasyonunda on kişi daha tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bu güzel oyuna benziyor ya. Bu kadar kötü değil.
E, sağlık sistemiyle ilgili bir haberle devam edeceğiz. Ne yazık ki Akşam saat akşam saatlerinde paniğe neden olan bir haberdi.
Toparlayabiliriz aslında.
Mardin'de yaşandı bu olay. Özel bir hastanenin yakınlarında bulunan bir trafoda patlama meydana geldi.
üç yüz elli mi? Pet almak için.
Alevler kısa sürede yayıldı.
Oha, ucumuş.
Hastalarsa başka hastaneye tahliye edildi. Hemen ardından yangın söndürüldü ve kontrol altına alınarak hastalar tekrardan hastaneye döndü.
Üç tane. Oha, bunu yardım ettiğim zaman her türlü çökerim. Çökerim, çökerim.
Şimdi dünyanın konuştuğu o gelişme dün akşamdan beri nereye gidiyor sorusuna yanıt aramaya çalışıyoruz.
Çökerim, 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 çökerim.
İngiltere'den bahsediyoruz. Çünkü İngiliz hükümetinde istifa dalgası var.
Adamlar kıracağım böyle.
Kamuoyunun yakından tanıdığı isimler aslında.
Oy, yalnız bayağı şeymiş.
Sağlık Bakanı Sajid Javid, Maliye Bakanı Rishi Sunak, Hazine Bakanı John Glenn, Adalet Bakanı Victoria Atkins, okullardan sorumlu Devlet Bakanı yani Türkiye karşılığıyla Milli Eğitim Bakanı Robin Walker ve İskan Bakanı Stuart Andrew istifa etti.
Güzelmiş. Level atladım. Tamam ya, bu oyun güzel. Tamam, şimdi ben bir kastım.
Bu isimler sadece görünenler ya da bilinenler, ancak otuzdan fazla isim istifa etti.
Kuş kastım.
Belki de daha da fazla, belki diyoruz çünkü yayınımıza başladığımız anda bile açıklamalar gelmeye devam ediyordu. Ama o istifalarla ilgili bir de siyasi magazin tarafı var işte. Hemen bir iki görüntüyü karşılaştıracağız.
Kayra.
iki bin on sekiz yılına gideceğiz ve bugün. E, Maliye Bakanı'nın istifasının ardından Maliye Bakanı'nın evi önünde bir kalabalık vardı.
Pet ver.
O kalabalıkla birlikte Maliye Bakanı'nın eşi gazetecilere çay servisinde bulundu.
Video dayı.
Bu görüntü ise iki bin on sekize çevrildi. İşte bugünkü görüntüyü ekranlara getirin. Maliye Bakanı'nın eşi gazetecilere çay veriyor.
Hızlı.
Bu görüntüde ise Boris Johnson iki bin on sekiz yılında yine skandal bazı sözler söylemişti. O sözlerin ardından da bir nevi gazetecilerden özür dilemek için evinin önüne gelmiş, çayı ikram etmişti. Peki e, Maliye Bakanı'nın kaderi de Boris Johnson gibi mi olacak? Yani ülkenin yeni başbakanı mı olacak? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Nereye dönüyoruz? İngiltere'ye gidiyoruz. Hemen kameralarımızı Londra'ya çevirelim. Alparslan Düven karşımızda. Alparslan, şimdi Ee, önce şu soruyu sorayım. Kaç tane istifa var? Çünkü her geçen dakika o sayı artıyor. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Like iste.
Gökhan, an itibariyle bu sayının kırk iki olduğu açıklandı. Tabii Başbakan Boris Johnson'ın görevi bırakması konusunda büyük bir baskı altına girdiğini söyleyebilirim ama çok çok ilginç gelişmeler var, sıcak gelişmeler var.
Aynı
Boris Johnson kendisine istifa et baskısı yapan ve belki de en yakın arkadaşlarından, sırdaşlarından biri, kabinenin kilit bakanlarından Kalkınma Bakanı ve kendisinin de müttefiği olan Michael Gove'u görevden kovdu.
abone değiliz. Buna dinlemeyin. <laughs>
Bugün Başbakan Boris Johnson'ın yapabileceği belki de bugüne kadar e, tartışmaların da e, odağındaki isimlerden bir tanesi olan e, Michael Gove'u kov-, kovacak olması ki kimsenin aklına gelmeyecek bir şeydi ve böylelikle kriz daha da derinleşmiş durumda.
Sus. Banlayayım lan seni. Banlarım lan. Lan adam ol. Adı ne lan bunun?
İstifa edenlerin sayısı an itibariyle kırk ikiye çıkmışken bir ilginç magazin gelişmesi var. Aslında buna magazin mi diyelim yoksa gerçekten e, İngiltere yayın kuruluşu B B C'nin yapmış olduğu büyük bir hata mı?
Ciga. Hemen banlıyorum.
B B C bakan ve milletvekillerine canlı yayında istifa eder misiniz şeklinde bir teklifine, e, bulunduğu gerekçesiyle Muhafazakar Partili milletvekillerinin tepkisini almış durumda.
Heh, burada. Şöyle. Hemen abone
E, diğer yandan tabii istifa eden Maliye Bakanı Rishi Sunak'ın yerine getirilen Nadim Zahawi dahil kabineden üst düzey isimler Boris Johnson'a istifa etmesi tavsiyesinde bulunuyor Gökhan.
olmayın dedi ve banladım. Hadi görüşürüz.
Peki Alparslan, şimdi İngiltere'deki sistemi düşündüğümüz zaman sonuçta Muhafazakar Parti iktidarından bahsediyoruz ama bu kadar ismin istifa etmesi hükümetin mecliste güven oyu konusunda bir sıkıntı yaşamasına neden olabilir mi?
İki
Bu ilk sorum. İkinci sorum da bu kadar istifa var.
dakika.
Basının da milletvekillerinin de hedefinde Boris Johnson var. Johnson istifa etmeyecek mi artık?
Çık. Ya oyundan çık demedim.
Gökhan, bin dokuz yüz yirmi iki isimli bir ka-, komite var. Bu komite tabii Muhafazakar Parti'nin, e, en yetkili komitesi.
Diyemedim çünkü. Arkadaşlar bu video
Eğer lider yanlış yapıyorsa, bir güven sıkıntısı varsa milletvekilleri elli dört mektup göndererek, e, bir güven oylaması yapabiliyorlar.
on like istiyorum. O on like bayağı rahat gelir bence.
Boris Johnson'a yönelik bir güven oylaması geçmişte, geçtiğimiz aylarda yapıldı ve ondan kendini yakayı sıyırdı, kurtuldu ve devam edecekti bir yılda.
Bizim için. on like bayağı az gelir. Bu oyun var ya, efsane bir oyun.
Ancak şu an içinde bulunduğumuz durum biraz daha özel bir durum.
Kayra bak direkt gidiyor ya. G G ya.
bin dokuz yüz yirmi iki komitesi yeniden bir yasa değişikliğine hızlı bir şekilde giderek Başbakan Boris Johnson hakkında yeni bir güven oylaması yapmak istiyor.
Kayra diğer bölümde güzel bir oyuna girsin ya ya. Lütfen Kayra.
Açıkçası bu yönde çok büyük bir baskı var.
Güzel bir oyuna gir.
Bugün yarın bu değişiklikle ilgili adımların atılması bekleniyor.
Güzel, güzel bir oyuna gir ya.
Diğer yandan Boris Johnson istifa eder mi?
Çok güzel olur.
Etmeyecek, etmek istemiyor. Bunun altında birçok nedenler var ancak, e, en önemlisinin ne olduğu konusunda hiçbir kimsenin bir fikri yok.
Başka bir oyun bilmiyorum zaten ya. Uğraşıyorum yarım saattir.
Ancak Boris Johnson inatla görevimi, e, bizim bir misyonumuz var, bir görevimiz, bir amacımız var.
Gel lan gel. Bayağı petim varmış zaten benim de ya.
Bunu yerine getirene kadar görevde kalmaya hükümet olarak devam etmeye kararlıyız diyor.
Bayağı pet almışım. Hiç kullanmıyorum.
Öte yandan tabii Boris Johnson'ın e, bu açıklamaları bugün yapmış olduğu, e, daha doğrusu Michael Gove'u da görevden alması gibi eylemler Muhafazakar Parti içerisinde daha büyük kopuşlara neden olmuş durumda.
Ulan. Kayra ya, videodayım ben. Bir videoda. Bak diğer videoda bana şey yap he.
Yani gün içinde farkındaysan otuzlu sayılardan gidiyorduk, istifa sayılarından bahsediyoruz.
Diğer videoda bana şey yap.
E, şu saatlerde kırk ikiyi bulmuş, yarın sabaha kadar kaç olur bilemiyoruz.
Arayayım bak seni, ararım. Ona göre.
Bütün bunlar bakanlardan bahsediyoruz. Bakan yardımcılarından ve hepsi milletvekili, milletvekillerinden hükümetin neredeyse beşte ikisi istifa etmiş
Diğer videoda arama videosu olur. Ona göre.
Evet.
durumda. E, bu nedenle Başbakan Boris Johnson'ın daha fazla dayanabileceğini açıkçası kimse e, inanmıyor ya daha doğrusu çok fazla şans vermiyor Gökhan.
Petli boyuna gir, bana pet ver ya. Sinir olacağım. Şu bak, şu var ya. Tam bir şey ya, beni sinir ediyor.
Bakalım bundan sonra ne olacak, ilerleyen saatlerde ne olacak ve belki de yarın seninle bu yayını yaptığımızda İngiltere'nin yeni başbakanı kim olacak sorusuna da yanıt arayacağız.
Ciga banladım ya.
Alparslan, teşekkür ederiz. Gün boyunca Londra'dan o sıcak gelişmeleri bize aktardın.
Eh, şurada varmış. Çakal çakal orada.
Kolaylıklar dileyelim. Ee, biz komşuya geçelim. Yani Yunanistan'a gidiyoruz.
No.
Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin üssü oldu.
Eh, koydum koydum.
Pek çok üsten bahsediyoruz. Girit'te en fazla konuştuğumuz Suda askeri üssü var. Pire Deniz Üssü, Arkasos Hava Üssü, Fopaklı Hava Üssü.
Vuruyorum vurabildiğim kadar.
Bunlar pek çok üs olarak sayabiliriz.
Kayra da yardım ediyor.
Ama en dikkat çeken üs Türkiye'ye, Trakya'ya yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta bulunan Dede Ağaç.
Uy!
Dede Ağaç Amerika Birleşik Devletleri yığınağına devam ediyor.
Kayra da yardım etti.
Son olarak Amerika Birleşik Devletleri iki bin beş yüz adet zırhlı birlik ve teçhizat daha yolladı Yunanistan'a, Dede Ağaç'a.
Oha ya.
Amerika Birleşik Devletleri ve Atina'ya göre bu birliklerin sebebi Rusya. Ancak biliyoruz ki bu birlikler tatbikat için Balkan coğrafyasına gitse de önemli bir kısmı Yunanistan'da kalmaya devam ediyor.
Ya yeniden can çıktı. Ha yok, bu güçlü.
Türkiye sınırına yığınakların biri bitiyor, diğeri başlıyor.
Üç gücünde yine iyi.
Amerikan ordusu Yunanistan'ın sevkiyatlarına bir yenisini daha ekledi.
Kayra petli oyuna gir ya. Bu arada on üç dakika olmaya son sekiz dakika olmuş.
Yunanistan'da beş bölgede faaliyet gösteren Amerikan ordusu lojistik merkezi olarak kullandığı Dede Ağaç Limanı'na Ark Endurance adlı dev nakliye gemisini yanaştırdı.
Ne zaman olduğunu şaştım. Yani YouTube açacağınız zaman on üç dakika olmanız lazım.
Gemiden aralarında tank ve paletli personel taşıyıcıların da bulunduğu iki bin beş yüzden fazla askeri araç ve teçhizat indirildi.
on üç dakika üstünden atamıyorsunuz. Böyle bir şey var. Bence daha şey öğreneyim şey.
Yükünü boşalttıktan sonra limandan ayrılan geminin yeni askeri malzemelerle birlikte Dede Ağaç'a tekrar döneceği ifade edildi.
Ya adını unuttum. Şey günün. Ya ne? <laughs> Neyse boş ver. Aklım beynim şaştı.
Gemiden indirilen binlerce askeri teçhizatın bir kısmının Yunanistan'da kalacağı, bir kısmının da karayolu ve demiryoluyla Bulgaristan üzerinden Romanya ve Polonya'ya sevk edileceği duyuruldu.
Şöyle üç betimi de koydum. Hadi bakalım.
A B D yönetimi geçen Ekim ayında bölgeye çok sayıda helikopter, İHA, tank, top ve ağır silah sevk etmişti.
Kayra da buradaymış. Bak. Bomban çık çık ban. Yüzde bir milyon ban atacağım ona.
Biz Yunanistan'da kalmaya devam edelim. Çünkü Yunanistan Başbakanı Mitsotakis Avrupa Parlamentosu'nda konuştu. Hedefinde ise yine aslında şaşırtmadı.
Bak.
Yine Türkiye vardı. Avrupa Birliği ülkelerine Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmasını istedi. İşte o açıklamalar.
Angel Kinli melek demiş. Hemen banlayalım. Çık çık ban.
Yunanistan, Ege'de tansiyonu yükseltmeye devam ediyor.
Eğlencelidir ban. <laughs>
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bu kez Türkiye'yi Avrupa Parlamentosu'nda hedef aldı.
Ban ban çiki çiki ban. Troll videosu gelsin mi arkadaşlar ya?
Η μάχη της Ουκρανίας δεν αποτελεί ένα
Eğlence olsun.
Mitsotakis, Strasbourg'da yaptığı konuşmada Ege ve Doğu Akdeniz'deki gelişmelere atıfta bulundu.
E- eğlence niyetli. Troll isteyenler bu video like atsın ya da yorum yapsın, bilmiyorum.
Türkiye'ye sataştı.
Aynen ya, yorum yapsın.
Yunanistan ulusal egemenliğini ve toprak bütünlüğünü kimsenin sorgulamasına izin vermeyecektir.
Hadi bakalım. Troll isteyenler yorum yapsın.
Ve eminim ki devam eden bu mücadelede hepiniz bizim yanımızda olacaksınız.
Troll büyük bir ihtimal gelebilir.
Ξεχωριστό βάρος
Yunan Başbakan Avrupa Birliği'ne Türkiye'ye ambargo uygulanması yönünde üstü kapalı çağrı yaptı.
Bir beş kişi troll derse troll.
αναθεωρητισμούς και αναβιώσεις.
Tüm raporlara ve belgelere rağmen mültecileri ölüme itme uygulamasını inkar eden Mitsotakis, Avrupa Parlamentosu'nda da sert şekilde eleştirildi.
beş yorum troll. beş yorum.
Şimdi Yunanistan karşımıza pek çok farklı noktada çıkmaya devam ediyor.
Hadi bakalım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden e, Beyaz Saray aracılığıyla Türkiye F on altı satışlarının desteklediğini bir kez daha dün mesajını vermişti.
beş yorum. beş yorum.
Ancak bu kez Yunan lobisi harekete geçti.
Aa, on üç dakika
Özellikle demokratlar içerisinde etkili bir grup e, bir tasarı hazırlıyor.
oluyor.
Şimdi nedir o tasarı?
on dakika.
Nasıl bir engelleme olabilir ya da gerçekten satış engellenebilir mi? Amerika'ya gidelim.
Diğer videoda bu arada daha çok kasabilirim arkadaşlar.
Gazeteci Mustafa Tanyeri yayın konuğumuz. Sayın Tanyeri, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi geceler İrfan Bey.
Kayra tabii ki
İyi yayınlar.
Lobilerin Amerikan sisteminde çok etkili olduğunu biliyoruz zaten ama Yunan lobisinin bu şekilde harekete geçmesi sizce F on altı satışını engelletir ya da yavaşlatabilir mi?
videoda olduğu doğru öğrenince gelir zaten yanıma gördüğünüz gibi. Pet kırınca gelir zaten yanıma gördüğünüz gibi. Zaten hep yanımda.
Ee, önce şöyle söyleyelim, bu aslında Yunan lobisinden çok Yunan asıllı e, Amerikalıların kongrede ve senatoda belli bir sayıda olmasından kaynaklanıyor aslında.
Kayra biliyorsunuz zaten okulda ne kadar bilgili olduğumuzu biliyorsunuz.
Yoksa böyle hani çok yoğun bir hani senato ve kongre dışı e, bir Yunan lobisinden aslında söz edemeyiz Amerika'da.
Hmm, Oğlum, bayağı istiyor la bunlar.
Fakat Yunan asıllıların e, kongrede bulunmasından ötürü onların bir etkileri var tabii ki Türkiye'ye nazaran.
Çok istiyor. Oha ya.
Türkiye'nin tezlerine bakıldığı zaman.
on bin Robux istiyor.
Şimdi e, dün e, Chris Pappas, yani New Hampshire eyaletinin demokrat kongre üyesinin e, verdiği, gönderdiği bir mektup var.
Dolarlı ya. Dolarlı istiyor bir de. Dolar ya. Dolar mı vereceğim o kadar dolar?
Buna tabii ki e, kongrenin yine Yunan Dostluk Grubu veya Yunan Dayanışma Grubu diyeceğimiz diğer üyelerinin de önemli bölümünün iştirak ettiği bir mektup bu.
Ekmek alırım daha iyi ya. Hatta dolarların lirasını gösterebilirim.
Ve burada e, Biden'ın açıklamasından sonra kendilerinin duyduğu e, hayal kırıklığını ifade ederek Türkiye'ye hem e, bu F on altıların verilmemesi hem de e, Türkiye'nin Ege'de özellikle Yunanistan'ın egemenliğini ihlal eden pozisyonunun önüne geçilmesi için de ekstra çaba gösterilmesi gibi bir e, istek var Biden yönetiminden.
Dur. Bir dakika sonra gösterebilirim. Az kaldı. Hadi bakalım. Çıkıyorum çıkıyorum. O yüzden hızlı kır. Hızlı kır. Ve bitti. Hemen gösteriyorum dolarların lirasını.
Şimdi burada bu e, etkili olur mu? Yani Yunan e, grubunun, bu dayanışma grubunun e, bir, bu kararın, yani başkanlık kararının önüne geçmesi e, söz konusu olabilir mi?
Bakın sıfır Robux. Hiç Robux harcamıyorum burada. Bak dolar dört beş dolar görüyorsunuz mu?
Muhakkak bir etkisi olur ama nihayetinde tabii ki devlet, e, Amerikan hükümetinin vereceği bir karar bu.
Bak. Şuna bak. on bin Robux gördüğünüz gibi doksan yüz Robux.
Orada da eğer Amerikan hükümetinin e, menfaatlerine uygun olduğu evet.
yüz Robux. Yani yüz dolar dolar.
Genel değerlendirmesi yapılırsa bu durumda da ben bu kararın öyle veya böyle bu muhalefete rağmen geçebileceğini öngörüyorum.
Dolar kaç lira biliyorsunuz zaten. Dolar şey ka- kaç liraydı ya?
Mustafa Nayir, biz şimdi evet e, Yunan Yunanistan'a yakın isimlerden bahsediyoruz.
Kaç lira olduğunuzu biliyorsunuz ama.
Belki ilerleyen dönemde Yunan lobisi de devreye girecek ama e, bir de Kasım'da ara seçimler var.
Bayağı lira.
Şimdi biliyoruz ki ara seçimlerde demokratların kazanma şansı giderek düşüyor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Cumhuriyet